Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere Brawl Stars diye bir oyunu tanıtacağım. Brawl Stars oyunu ile ilgili bilgiler vereceğim size. Hemen oyunumuza başlayalım. Oyun bir açılsın, anlatmaya başlayacağım, merak etmeyin. Oyunumuzu hızlı bir şekilde açıyoruz şu an. <laughs>
Another day, another life saved.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bu arada arkadaşlar içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın, benim kuzenimin sesi. Hemen oyunumuzu tanıtmaya başlayalım. Hemen şuradaki modlardan başlayacağım. Bu arada şu modları anlat anlatmayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü çok kötüler. Direkt hesaplaşmadan başlayalım. Heh. Bu hesaplaşmada arkadaşlar kutular oluyor. O kutuları kırarsanız size güç veriyor. Daha güçlü oluyorsunuz. Bu tek hesaplaşmada böyle yani. Tek hesaplaşmada tek kişi, herkes birbirine düşman. Çift hesaplaşmada iki kişi, üç, üç, üçleme hesaplaşmada üç kişisiniz yani. Böyle. Savaş topu, ay dur pardon. Savaş topunda da arkadaşlar böyle biraz hızlı anlatmak zorundayım, kusura bakmayın. Savaş topunda da arkadaşlar böyle ortada top oluyor ve iki tane kale oluyor. Düşmanlarınızı öldürerek gol atmaya çalışıyorsunuz. üçe üç savaş. Böyle bir şey yani. Çok zevkli. Elmas kapmacada da elmas kapmacada da böyle anlamışsınız zaten isminden. Böyle ortada yuvarlak bir şey oluyor. Oradan sürekli elmas çıkıyor. on tane to toplam on tane elmas toplamanız lazım. Eğer on tane eplas e, eplas ne ya? E, on tane elması toplayamazsınız, kaybediyorsunuz yani. Bu beşe beş elmas kapmaca da aynı şekilde yani sadece beş kişisiniz. Sıcak bölgede de böyle sağ çapraz ve sol çaprazda gördüğünüz gibi şeyler oluyor. Daireler oluyor. O dairelerde durarak yüzde yüz yapmak zorundasınız. yüzde yüz yapmak zorundasınız. Tamam. Kusura bakmayın. Nakavt'ta da arkadaşlar böyle üçe üç oluyor. Öldüğünüz zaman bir daha doğamıyorsunuz. Öyle düşünün yani bunu da. Aşamalıda da bu modlardan herhangi bir bir tanesinden bir mod çıkıyor. O modda da böyle dokuz seviyeli olan bir tane karakterinizi seçiyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Böyle bir şey. Şimdi kupa yoluna geçelim.
Heh. Kupa yolunda da arkadaşlar böyle maç yaptıkça, maç kazandıkça ama maç kazandıkça size kupalar ve o kupalar, kupa kazandıkça da böyle bir ilerleyebiliyorsunuz bu kupa yolundan. Bu da böyle bir şey. Şu anda ben mesela on beş bin yedi yüz yetmiş kupayım. Başka nereye tanıtabilirim? Kulübü tanıtalım. Yok, kulüp çok gereksiz bir şey ya, geçin. Heh. Yok tamam. Bu bu takım kurda da arkadaşlar böyle mesela arkadaşınızla Brawl Stars oynayacaksınız. Buradan arkadaşınızın arkadaşınızı da e, davet ederek arkadaşınızla birlikte oynayabilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Görevlere geçelim. Heh. Bu görevlerde de arkadaşlar e, size jeton veriyor. O jetonlarda da öğreteceğim mesela ben. Hemen ödüllere girelim. Bak, bakın. Ödüllerde böyle görev yaptıkça size jeton veriyor. O jetonlarla da buradan böyle ilerleyebiliyorsunuz. Ve görevin zorluğuna göre jeton veriyorsunuz. Mesela sizin yapacağınız görev zor bir görevse size beş, beş yüz tane jeton. Eğer yapacağınız görev kolay bir görevse iki, iki yüz tane jeton veriyor. O jetonlarla da böyle ilerleyebiliyorsunuz ama otuz elmas karşılığında da ilerleyebiliyorsunuz yani. Şunda da arkadaşlar böyle en sevdiğiniz karakter, yani kaç tane karakteriniz varsa o karakterlerden bir tanesini mesela e, en sevdiğiniz karakterin bir tane simgesini koyacaksınız yani. Burada da adınızı falan koyacaksınız. Dük, e, bu pesi anlattım. Tamam. Dükkana gelelim. Açılsın arkadaşlar. Biraz, biraz bekleyin. Benim tabletim biraz şey ha. Şimdi direkt şu en başta anlatmaya başlayayım ben size. Heh. Bakın burada elmaslar ve altınlar var. Mesela seksen elmas e, iki yüz al, iki yüz ama gerçek parayla alınıyor. Bunlar gerçek Türk lirasıyla alınıyor. Mesela iki yüz lira verirseniz seksen tane elmas alabiliyorsunuz. E, veya seksen tane elmas verirseniz sekiz yüz seksen tane elmas alabiliyorsun. Bu da böyle bir şey. Burada da kostümler var. Bu kostümlerle de elmasla alabiliyorsunuz. Burada da karakterler var. Mesela burada dört yüz tane elmas istiyor. Eğer o elmaslarla e, elmaslarla alabilirsiniz. Bu karakteri de böyle elmaslarla alabiliyorsunuz. Ama elmaslarla alamazsınız. Kredilerle de alabiliyorsunuz. Mesela bakın şurada bir tane karakterin yüzü var. Sol altın bir üstünde. dört yüz, beş bin beş yüz, ben de dokuz yüz doksan beş tane kredi toplamışım. Eğer beş bin beş yüz tane kredi toplayabilirsem bu karakteri alabilirim yani, öyle bir şey bu da. Dükkanı tam anlatamadım galiba size. Bir saniye bekleyin.
Açıl be artık. Heh. Şu ücretsiz arkadaşlar, oyunda rozet diye bir şey var. Rozetleri almayın, çok gereksiz. Şu elmaslarla karakterler alabiliyorsunuz ve bu Pass'ten de bir adım ilerleyebiliyorsunuz ve kostüm de alabiliyorsunuz. Şu altınlarla da altınlarla da karakterlerinizi güçlendirebilirsiniz buradan. Dur, bu olmaz, bu maksimum seviye. Bakın şu sağ altın bir üstünde bakın yükselt yazıyor. Bu altınlarla da karakterlerinizi böyle güçlendirebilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Ee, başka onattım. Buradan da karakterlerinizin kostümlerini seçebilirsiniz. Bakın karakterinizin hani bir solunda şöyle askılık var. O, o, o askılığa basarsınız karakterinizin tüm kostümleri gözüküyor. O kostümlerden bir tanesini alabilirsiniz veya seçebilirsiniz yani. Özür dilerim arkadaşlar, ses geldi. Arkadaşlar oyunda doksan iki tane karakter var. Bu doksan iki karakterlerden oy bir tane daha karakter gelmiş. Oğlum oyuna sürekli güncelleme getiriyorlar.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Neyse kusura bakmayın. Oyunda doksan iki tane karakter var arkadaşlar. Bu doksan iki tane karakterin birincisi Ender, ikincisi Süper Ender, üçüncüsü Destansı, dördüncüsü Gizemli, beşincisi Efsanevi, altıncısı da Ultra Efsanevi. Ultra Efsanevi, Efsanevi, Efsanevi'den sonra en iyisi arkadaşlar. kırk sekiz tane karakterim var arkadaşlar benim. Şöyle sırasıyla Edgar, El Primo, Emzi, Crow falan böyle gidiyor. Şimdi bütün karakterlerin isimlerini söylesem ama çok uzun sürer yani. Çok uzun sürer ve çok sıkıcı olur. Mesela Enderler arkadaşlar, El Primo. Enderler en güçsüz olanı, en alt seviyede olanlar. Yani amatör gibi düşünebilirsiniz. El Primo, Brock, Bull, Rosa, Colt, Barley ve başka da yok galiba. Tam Süper Ender'lere geçelim. Süper Ender'lerde de Dynamike bomba fırlatıyor. Çok iyi bir karakter. Darryl. Darryl. Başka bakalım. sekiz bit. Bu sekiz bit çok yavaş gidiyor ama güzel bir karakter. Kaplumbağa gibi gidiyor. Jessie.
Where will I put my friend?
Çok beğendiğim bir karakter değil. Rico. Carl. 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 <laughs> Başka var mı? Penny var. Colette. Ha, dur pardon. Ha, Penny. Jackie. Tick, Gus. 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 Neyse tamam. Destansılara geçelim. Destansılarda Edgar, Emzi, Frank, Stu, B, Bibi, e, ondan sonra G, e, Griff, Griff şu karakterden bahsediyorum. Griff, Goof, Gus. Nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Griff diyelim. Piper. Yani böyle bir sürü karakterler var. Ender var, Süper Ender var, Destansı var, Gizemli var, Efsanevi var, Ultra Efsanevi var. Bu oyun arkadaşlar iki bin on yedide çıkmıştı. iki bin on yedi diye hatırlıyorum. Bir de dünyada sekiz milyar kişi varsa bu sekiz milyarın altı yüz milyonu veya beş yüz milyonu bu oyunu oynuyor. Çok ünlü ve güzel bir oyun. Böyle bir sürü karakterler var. Yavaş yavaş geçeyim. Eğer çok hızlı geçiyorsam videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar mesela bir tane Ender bir savaşçı alacaksınız kredi olarak. Mesela Ender ile bir kredi, yani mesela kredi ile bir savaşçı almak istiyorsanız mesela Ender bir tane karakter alacaksınız. Mesela Ender, Ender karakter almanız için yüz otuz tane kredi lazım. Süper Ender alacaksanız üç yüz otuz tane kredi lazım. Eğer destansı alacaksanız dört yüz otuz tane jeton lazım. Yani kredi lazım pardon. Yani karakterlerin Ender'ine, Süper Ender'ine, destansına, gizemlisine, efsanevisine, ultra efsanevisine göre krediler yükseliyor. Yani yükseliyor. Benim şu anda yirmi altı tane altınım var. bin dokuz bin doksan dokuz tane altınım var. Bir de şu şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın altının bir solunda dört bin dokuz yüz üstte üst üst sağda dört bin dört yüz yetmiş iki. O ne işe yarıyor dersiniz, ben de vallahi bilmiyorum ne işe yaradığını. Ya karakterin isimlerini söylesem mi ya? Çok uzun ama yine de söyleyelim. Benim karakterlerimin adını söylemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın siz. Evet. Şimdi ben de açılmamış savaşçılar Nani, destansı, gene buna cin diyorlar ama cin de demek istemiyorum. Çok kötü bir şey. Gene gizemli.
Şuna mister Beast diyelim biz. YouTuber adı mister Beast. Gizemli. Sprout var gizemli. Byron var gizemli. Squeak var gizemli. Spike var efsanevi. Leon var. Efsanevi. Amber var. E, Amber, Amber. Biz Amber diyelim. Amber var. Efsanevi. Meg var. Çok güzel bir karakter kendisi. Meg var. Efsanevi. Surge var. Efsanevi. Bu Surge de çok güzel bir karakter. Surge var. Efsanevi. Lou var. Gizemli. Rufus. Köpek. Buna köpek diyorlar vallahi. İsmi Ruf, Rufus diye geçiyor ama yani köpek diyor bazıları. Köpek var gizemli. <laughs> Köpek var gizemli. Belle var. Destansı. Buna ne diyorlar ben de bilmiyorum valla. As. As diye yazılmış. As var. <laughs> Destansı. Lola. Lo. Yok Lokonta. <laughs> Lola var destansı. Fengi var gizemli. Eve. Ev. Ya. Buna ne diyorlar ben de bilmiyorum. Eve var gizemli. Janet. Janet var gizemli. Otis var gizemli. De, e, Sam var. Destansı. Buster var. Buster diye okunuyor bu. Buster var gizemli. Chester var efsanevi. Gray. Gray. Bunu ben de bilmiyorum valla. Gray var gizemli. Mandy var destansı. Bunu ben de bilmiyorum valla. Bunu robot diyorlar. Biz de robot diyelim. Robot var gizemli. Cardalios. Onu nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. Ve bu çok güzel bir karakter. Efsanevi. Şu sosisli sandviç yiyen bir tane karakter var. Gizemli. Bunu da biliyorum. Biz buna şey diyelim. Ee, Cahuk, Cuhuk diyelim yani. Ben de bilmiyorum nasıl okunuyor valla. Bu var gizemli. Bunda bak şu dudağından öpücük çıkan bir tane karakter var gizemli. Şu Miko var. Buna maymun diyorlar. Bu maymun da çok güzel ve çok gıcık bir karakter. Bu var gizemli. Kit var efsanevi. Videonun kaç dakikası böyle karakterleri söylemekle geçecek. Bir tane ikiz kardeşler diye bir kar ee, ah, ikiz kardeşler diye bir karakterler var. Destansı mı lan bu? Destansı, evet. Melody var gizemli. Draco var efsanevi. Lily var gizemli. Bunu da bilmiyorum. Clark var gizemli. Mo var gizemli. Kenji var efsanevi. Ben bu Kenji'yi pek beğenmiyorum. Sadece özel gücünü beğeniyorum yani. Şehit var destansı. Bunu da bilmiyorum valla. Bu yeni eklendi galiba oyuna. Gizemli. K Z var. Bu da ultra efsanevi. Çok güzel bir karakter. Finx var gizemli. Bir de Shah Yong diye bir karakter var. Koreli galiba kendisi. Evet, şöyle bütün karakterleri ben size gösterdim arkadaşlar. Başka ne tanıtmadım?
Evet, şunu tanıtmadım. Gelin bu P S'e. Şu altınlarla dediğim gibi karakterlerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Güçlendirebiliyorsunuz. Şu star hediyesi de böyle ender, süper ender, destansı, gizemli, efsanevi ve ultra efsanevi yok. Ultra efsanevi yok. Efsanevi, e, enderden efsaneviye kadar var. En, bundan da karakter çıkabilir. Ender çıkarsa çok düşük. Yani milyonda bir karakter çıkması. Süper ender çıkarsa yine çok nadir. Destansı orta, yani normal. Ne çıkacağı, ne çıkacağı belli olmaz. Gizemli de kesin karakter çıkar. Efsanevi de yani faz, bence kesin karakter çıkar. Yani kesin karakter çıkar oranıyla. Of, burnum tıkalı. Ama illa karakter çıkacak diye bir şey yok. E, rozet de verebilir. Sonra kostüm de verebilir. Yani efsanevi, gizemli falan çıktı diye illa karakter verecek diye bir şey yok. Yani şu yüz kredi var. Bu kredileri zaten anlatmıştım. Kredilerle karakter alabilirsiniz. Star hediyesini anlattım. Elması anlattım. Star hediyesini anlattım. Tamam. Bundan sonra hep aynı şeyler. He, şunu anlatmadım. Bu da güç puanı arkadaşlar. Karakterlerinizi güçlendirebilirsiniz bu e, şeyle. Jetonla artık neyse ya. Güç puanıyla pardon. Evet, burada hep aynı şeyler var, böyle gidiyor sürekli. Heh. Efsanevi star hediyesi var burada. Burada da e, eğer bu pesi bitirirseniz burada rastgele star hediyesi var yani. Sürekli bunu bitirdikçe star hediyesi geliyor size. Bir de arkadaşlar kostümler ne işe yarıyor dersiniz. Valla ben de bilmiyorum kostümler ne işe yarıyor. Bir videoda duymuştum. Kostümler galiba karakterleri güçlendiriyormuş ama ben öyle zannetmiyorum. Ne oluyor oğlum? Heh. Yani böyle arkadaşlar, böyle bir oyun. Hatta gelin size bakalım. üç tane maç yapalım. Bunlardan bir tanesi savaş topu olsun. Heh, bu savaş topunda da iki tane gol atmanız lazım. iki tane gol atamazsanız, yani iki tane gol atmanız lazım. Yani mesela bir tane gol attınız ama süre de var bu arada. Süre, eğer süre bittikten sonra her iki takım da gol atamazsa berabere bitiyor. Yani kimse kazanmış olmuyor, kimse de kaybetmiş olmuyor. Öyle biliyorum. Eğer bir gol atarsanız, rakip takım da bir gol atamazsa ve süre de biterse siz kazanıyorsunuz. Eğer iki gol atarsanız kazanıyorsunuz. Böyle yani. Şimdi gelin sizde bir tane maç yapalım arkadaşlar. Üç tane maç yapalım. Üç tane maç yapalım size. Şu haritaya göre karakterlerinizi seçin bu arada.
Edgar var arkadaşlar. Bu Edgar şey var. Ee, neydi? Hani böyle karda böyle boyunlarınıza sayıyorsunuz ya. Neydi? Onun ismini unuttum. Onunla ateş ediyor. İşte bayağı güzel bir karakter ama yakından savaşıyor. Yani uzaktan savaşan bir karakter gelirse biraz zor işiniz Edgar'la. Şimdi hemen oynayalım. üç tane maç yapacağız. Sonra videoyu bitireceğim.
Uh, back on the grind.
Direkt maçımıza başladık.
Dare you strike at darkness itself?
Aksesuar ve yıldız güçleri de var arkadaşlar. Onları da anlatacağım. Onları unuttum ben. Acaba video kaç dakika oluyor?
Dare you strike at darkness itself?
Bu arada arkadaşlar içeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın. Lan helal. Gol atacağım. İlk golümüz geliyor galiba. Ve attım. Evet. Bir tane gol attık. İnşallah ikinci golü de atabiliriz. Ne yapıyorsun oğlum?
Dare you strike at darkness itself?
Hı. Ben özel gücümü boşuna harcadım. Neyse. Lan ne yaptın sen bana?
Lonely.
Lan hadi be. <laughs> Top az kalsın. Kaleye gidelim. Savaş topu bittikten sonra elmas kapmacaya geçeceğiz. Elmas kapmacadan sonra aşamalıya geçeceğiz. Aşamalı birazcık daha değişik. Hadi üçleme hesaplaşma yapalım. Üçleme hesaplaşma birazcık daha değişik çünkü. Şimdi şuradan atıp şöyle oba. Attım. Lan. Attım. Yes. Tamam. İki tane golü de ben attım. Ve maçı kazandık arkadaşlar.
C E O of Brawl Stars.
Üçleme hesaplaşmaya geçelim arkadaşlar. Üçleme hesaplaşma. Evet. Dur haritaya bir bakalım. Bu haritada bence El Primo. El Primo var arkadaşlar. Dur kostümlerinden bir tanesini seçeyim. Şu kostümü bence iyi. Bu da yumruk atıyor. Yumruk atıyor ve yakından savaşıyor. Yumruk atıyor yani. Özel gücü de özel gücü de böyle atlıyor düşmanların üzerine. O da çok iyi. Yani özel gücü çok iyi. El Primo. Hemen maçımız başlasın. Bir de kaç dakika oldu ya? Aa, oyun başlamış mı? Bakın şu kutuları kırdıkça size güç puanı veriyor bakın. Bir tane yüküm oldu, ben daha güçlü oldum. Ve takım arkadaşınız öldüğü zaman size şöyle yukarıda yazıyor. Takım arkadaşınız yok edildi diye.
Lan dokuz yüz yüklü Max var. Kaç kaç. Max de çok iyi bir karakter arkadaşlar. Lan bok atıyor üzerimize. Allahu Ekber, hepsi bize saldırıyor ya. Kaç kaç. Ölecek. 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 Konuşamıyorum. Ah Spike bok fırlatma bana. Bokunu fırlatıyor bana. Hayır öleceğiz öleceğiz. <laughs> Hayır hayır. Lan hayır, iki takım arkadaşım da öldü ya. Ama yani orada hiçbir şey yapamazdık yani dünyanın en profesyonel. Lan eksi yedi kupa ne hayvan. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Aşamalıya geçelim. Aşamalıda bir karakter seçmenize gerek yok diye başlayalım. Şunu ben değiştireceğim ya arkadaşlar, bir saniye kusura bakmayın. Şunu Rosa yap, tamam. Başlayalım. Rastgele modlar. O sayede he, ödül avı. Ödül avını ben size anlatmadım arkadaşlar. Kusura bakmayın, unuttum. Anlatacağım ben size her şey hakkında. Aa, ben daha Booster de mi vardı? Bende Buster yok ki. Ne alaka? Dur bakalım. Bir şeyler oluyor.
Lights off! It's showtime!
Bu ödül avında da arkadaşlar düşmanları öldürdükçe size yıldız geliyor. yirmi kişiyi öldürmeniz gerekiyor. yirmi kişiyi öldürüp yirmi puanınız olursa maçı kazanıyorsunuz. Bu ödül avı da öyle bir şey. Hatta izleyin öğrenin yani.
Box office smash!
Mesela şu özel gücümü ben merak ettim. Nasıl bir özel güç? Kalkan mı yapıyorum kendime? Öyle bir şey. Evet, öldürdüm. Gelin buraya. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Az önce e, hayvan dedim. Evet, kazandık arkadaşlar. Şimdi size hemen anlatalım. Bu kaçıncı maçımız? Üçüncü maçımız değil mi? Evet. Arkadaşlar mesela aksesuar da şöyle bir şey. Arkadaşlar aksesuar da şöyle bir şey. Mesela düşman bana vurdu vurdu, canımı çok azalttı. Ama ben aksesuar bastım. Canım bir anda yenilenmeye başladı. Baya bir hani can, tekrardan iyileştim ben. E, aksesuar da öyle bir şey. Yıldız gücünü ben size anlatacağım dedim ama kusura bakmayın yani yıldız gücü ne işe yarıyor ben de onu bilmiyorum. Sonra başka ne anlatacaktım ben bakalım. Ödül avını anlattım zaten.
Duello'yu da oynayalım arkadaşlar. Duello'da da böyle üç tane karakter oluyor. Bunlar sizsiniz. Bu karakterleri seçiyorsunuz. Mesela örnek izleyin öğrenin. Birinci karakterim Dynamike olsun. İkinci karakterim ise Rosa olsun.
Rosa is my name, Botany's my game.
Üçüncü karakterim de tamam. Üçüncü karakterim de bir olsun. Böyle arkadaşlar. Bekleyin. Kusura bakmayın. Tamam. Ne oluyor oğlum he? Burada da ipucu yazıyor ama bu ipucu pek işe yaramıyor. Yalanlığı da oluyor bazen. Evet, son maçımız olsun. Üç maç yapalım dedim ama tam tam anlatamadığımı düşündüm düelloyu. Anlatamadım zaten. İzleyin öğrenin yani. Şimdi nerede? Bu arada Angelo'yu seçmiş. Angelo güzel mi? Güzel değil bence. Hop, aksesuarımı yaptım, onu dondurdum. Aksesuar da böyle bir şey. Evet. Ben ikinci karakterime geçmedim çünkü ben ölmedim. Eğer ölürseniz ikinci karakterinize geçiyorsunuz veya üçüncü karakterinize geçiyorsunuz. Abi. Lan adama bak, sigma oldu bir anda. Gel. Al bombe. Gel lan buraya. Nasıl kaçıyor ya. Ah öldüm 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 abi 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 ya. Üzerimize atladı öldürdü bizi ya. Bozo da çok güzel bir karakter arkadaşlar. Ender ama çok iyi. E gel gel. Bu canıma bak. üç yüz altmış can bıraktı bizde. Kaç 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 kaç. Canımı fullemem lazım. Canım fullemiyor. Fulledi. Gel lan. Bu arada Edgar'ın arkadaşlar otomatikman özel gücü doluyor. Yani o da biraz kötü. Ama ben de öldürürüm seni böyle. Evet. Özür dilerim arkadaşlar. Sevindim biraz. Kusura bakmayın. Biraz da sesi çıktı. Evet. Bir kez daha öldürürsem kazanıyorum maçı. Bu güzel bir... Ne yaptı lan o bana? Hadi bir saniye. Son dakika gidiyor. Yes. Tamam, bitti arkadaşlar. Duello'da böyle bir şey. Duello'da ama size kupa vermiyor yani. O yüzden duello oynamayın.
Duelleri oynamayın. Kupa vermiyor çünkü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. İnşallah anlatabilmişimdir ve siz de inşallah anlamışsınızdır. Anlatamadıysam da özür dilerim. Bu kadar anlatabildim yani. İnşallah anlaşı, anla, anlamışsınızdır oyunu. Nasıl bir oyun onu da öğrenmişsiniz inşallah. Ve ben de inşallah anlatabilmişimdir. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Bum.